Evet, bugün e, Galatasaray olağanüstü bir futbol oynadı. İngiliz'in üst düzey kulüplerinden Tottenham'ı e, muhteşem futboluyla üç iki mağlup etti. Galatasaray gerçekten Türkiye Süper Lig'in üstünde bir futbol oynuyor. E, bazı kuş kardeşler, yöneticileri Galatasaray üzerine algı oluşturmak için biri çıkıp sistem diyor, öbürü çıkıp yapı var diyor. Ama e, ne sistem ne yapı, e, size kalacak sezon sonu kupa sapı diyorum.
İyi akşamlar. Güzel maçtı. Ee, daha çok atabilirdik. Şanssızlık. Hakem bütün e, inisiyatifi karşı tarafa kullandı. E, kartları yanlış gösterdi. Biz bu maç için Alanya'dan geliyoruz. Her maç için Alanya'dan geliyoruz. Ee, güzel bir gündü. Zevkliydi. üç iki ama bizim için güzel bir maçtı.
Güzel bir maç izledik diyebiliriz açıkçası. Ee, daha bol gollü olabilecek bir, daha çok pozisyon kaçan bir maçtı. Daha go- bol gollü olabilirdi. Keyifliydi. Ee, geri kalan maçlarda da bütün takımlara aynı başarıları diliyorum.
Öncelikle son zamanlarda izlediğim en iyi Galatasaray'dı. Geçen seneki Bayern maçını bana hatırlattı. Ee, Osimhen'in çıkmasını biraz yanlış buluyorum. Icardi'nin üzülmesin diye Osimhen'e e, haksızlık edildiğini düşünüyorum. Sanki Icardi bir çocukmuşuz da biz onu mutlu etmeye çalışıyormuşuz gibi. Ya Okan Hoca'nın bu durumu değiştirmesinin gerektiğini düşünüyorum.
Maçla ilgili biz geçen sene Bayern Münih maçını oynamıştık burada. O maçın gol attığımız haliydi ta ki altmış beşe kadar. altmış beşten sonra yine takımda rahatlık mı diyeyim artık veya laubalilik.
Okan Hocam, Icardi nedir abi ya? Nasıl sabrediyorsun? Gözünü seveyim. Bizim görmediğimiz neyi görüyorsun abi ya?
Evet, Icardi, Osimhen'in çıkması yanlış oldu biraz. O sırada bir de talihsiz bir sakatlık yaşadı Icardi. İnşallah önemli bir şey yoktur. Ee, daha çok atmamız gerekiyordu. Az attık. Hazır yakalamışken altı yedi belki sekiz dokuz gidecek maç. Abartısız söylüyorum bunları. İnşallah diğer maçlarda kazanırız.
Ben maçın çok güzel bir maç olduğunu düşünüyorum. Ama e, ilk yarıdan sonra çok pozisyon kaçırdık e, ve çok sakatlık verdik. E, yani bence maç çok güzeldi.
Maç süperdi. Yurt dışından geldik. Değdi yani, bayağı bir e, neşeliydik.
Abi Icardi'yi elli beş altmışa çıkarması lazım.
Müthişti.
Ba- Batshuayi niye almamışlar?
Hak, et, hak ettik, kazandık.
Niye almamışlar?
Maçı aldık abim. Öyle değil.
Bir yorum da ben yapacağım.
Sanchez.
Maçın adamı Sanchez abi.
Konuşabilir miyim? Şimdi e, Hakim Ziyech oyunu aldıktan sonra Hakim Ziyech bayağı bir koşmadı. Yani resmen takım disiplininden koşmuş, çıkmış yani. Ama maçın genelinde kaçırdıklarımızı atsak yani bu maç yedi sekiz olurdu. Yani iyi oynadık. Takım yerinde, her şey yolunda. Icardi'de biraz endişeliyiz. Eğer Icardi sakatlanmayıp bize Samsun maçında lazım çünkü. Ama Icardi'nin kafası yerinde değil maalesef. Van'da, Van'da yok yani.
Yorumum şu: Tottenham'ı sahaya gömdük ilk altmış yetmiş dakika ama dakika yetmişten sonra yaptığı değişikliklerden dolayı on kişi olan Tottenham'a karşı bayağı bir zorlandık. Gol yedik üzerine. Yani bir yapı var. Bu yapının yıkılması lazım.
Ya diyecek bir şey bulamıyorum ama çok öfkeliyim. Bu Okan. Okan bizi mahvediyor. Okan bizi delirtiyor.
Okan, evet.
Okan git artık. Yani kazanıyorsun ama git artık. Yeter. Yeter.
Sen Osimhen'i niye alıyorsun?
Osimhen ya.
Osimhen'i sen niye alıyorsun?
Adam taşıyor bizi.
Icardi, Icardi top oynamıyor. Icardi'yi almıyorsun sen.
Ya çıkar abi Icardi.
Os Os Osimhen'i çıkartıyorsun.
Aynen.
Bu nedir ya?
Icardi ne yapacak? Akşam Arjantin'de. Vay vay adios diyecek. Bu kadar basit.
Valla bugün söke söke yendik. Bence Okan Buruk'a büyük haksızlık yapılıyor. Okan Buruk, Okan Buruk'un nasıl top, top oynattığını gördük. Osimhen'in attığı goller gol olsa fark olacak maç. Eze eze yendik yani. Biz hocamızın her zaman arkasındayız. Şampiyon Cimbom.
Merhaba. Tottenham'ı yıktık. Amacımız e, yabancı takımları yenmek. Yendik. Mutluyuz. Almanya'dan geldik. Geldiğimize değdi. Farklı yenmeyi isterdik ama üç puan bizim oldu. Mutluyuz. Daha ne isteriz ki? Pazar günü Samsun. Devam inşallah.
Türkiye'nin en büyüğü Cimbom Bam.
La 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 la. Acı bom bom. La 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 la. Acı bom bom. Bir saniye. Ama bir mesajım daha var. Acaba bu maçta da bir yapı var mıydı? Çok merak ediyorum. Belki burada da bir yapı vardı. Olabilir. Yapı var diyorlar ya.
Osimhen, yapı Osimhen adam.
Yapı Osimhen doğru. Çekemiyorlar. Çekemeyen anten taksın.
Her zaman her yerden Galatasaray.
Aynen öyle.
İlk yarı çok iyi oynadık. Yani ama ikinci yarı çok stresli. Her zaman bunu yapıyor. Okan Buruk altmıştan sonra değiştirmesi gerekiyor. Kesinlikle Icardi'yi yani ikinci yarı oynatmaması gerekiyordu. Adam yorgun zaten. Yani Osimhen'in çıkartmasını zaten pek anlam veremedim. Maç yedi iki bitmesi gerekirken üç iki bitiyor. Yani çok şükür Tottenham'ı yendik, Kuşgilleri yendik çok şükür. Yaşasın Galatasaray.
Biz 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 Galatasaray'ız. Tamam mı? Biz de hep yalan dolan, sonu hep acı hüsran.
Zaten aşklar hep yalan dolan,
Bize her sevdadan geriye kalan sadece Galatasaray.
Bize her sevdadan geriye kalan sadece Galatasaray.
Bir şey söyleyeceğim, bir saniye, bir saniye. Dur, bir dakika, bir dakika bana dur. Bak, bir dakika, şöyle açın. Arkadaşlar, Acun Ilıcalı diyor ya, yapı var. Bak, yapı burada. Ali Sami Yen Spor Kompleksi, Rams Park. Acun'a söyleyin bak. Acun'a söyleyin. Bak yapı burada. Ali Sami Yen Spor Kompleksi, Rams Park.
Lay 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 lay.
Bekleriz. Tamam mı? Haftalardır ağlıyorlar. Yok şöyle, yok böyle, yok kırmızı, yok sarı, yok penaltı. Ligde Her istatistikte öndeyiz. En az penaltıyı biz kullandık. Yapı var dediler. Yok şunu dediler. Yok bu dediler. Abi bugün gördük yapıyı. Bugün kaybedecekler. Bugün kaybettikten sonra yapıyı göreceğiz. Yani Beşiktaş kuş, Fener kuş, bak bunlar da kuş. Bunları da yendik. Bunlar da kuştaşları. Bunları da yendik.
Bugün Galatasaray'ımız çok güzel bir galibiyet aldı. İlk yarıda iyi oynadık ama biraz e, ikinci yarıda biraz daha biraz daha iyi oynadık. Ama Icardi'nin sakatlığından dolayı biraz da üzgünüm. E, Osimhen'i çıkartmayacaktı. İki gol atmış adamı niye çıkartıyorsun?
Ya maç keyifliydi ama hani Okan'a rağmen kazandık. Oyuncuların bireyselliği tamamen. Bu kadar Bu kadar yanlış değişiklik yapan bir hoca daha görmedim.
İyi kanka, sen ne yapıyorsun?
Yani Osimhen çıkıyor, Sara çıkıyor, Icardi üstüne sakatlanıyor. Ben ben bu adama bir şey demiyorum artık yani.
sen, Sen Gabriel Sara'yı niye çıkartıyorsun abi? Çıkartmayacaksın yani.
Abi Sara'yı da Sara'yı çıkarmayacaksın. Osimhen çıkmayacak. Baba Icardi oynayamadı zaten.
Çıkmayacak, Icardi Adam, adam üç tane kaçırdı zaten.
Icardi oynayamadı baba. Ama ne olursa olsun baba.
Ben görmedim.
Baba Icardi.
Bak ya baba, Adam, adam
Baba ölüsüne razıyım. ölüsüne razıyım. Bacağın olmasın. Ampute takımı olsun, amputeye gel Icardi.
Adam
Tottenham forması götümüzde.
Baba kim olursa olsun adam üç tane kaçırmış. Sen o maç çıkartacaksın.
Kaçıramazsın.
Baba, baba kaçıramazsın.
Tottenham'a kaçıramazsın.
Sen kaçıramazsın.
Tottenham'a atamazsın. Yapacaksın.
Abi,
Osimhen yapmış mı?
Abi Osimhen'i alsınlar ya.
Osimhen yapmış mı golü?
He.
Yapmış.
He.
Yerler Icardi'sini. Eyvallah kral olabilir ama Osimhen bambaşka.
Icardi, Okan Hoca'nın yaptığı en büyük hata oyuncu değişiklikleri. Sara gibi oyuna kilit olan bir adamı çıkaramazsın. Osimhen gibi iki gol atmış. İki gol attı değil mi? Benim kafam güzel, hatırlamıyorum. <laughs> Oyunda kilit olan bir adamı çıkaramazsın hocam. Burada değişikliklerde biraz daha kontrol edersen mükemmel bir hocasın. Biz bu sene Avrupa Kupası'nı alırız. O sene bu sene.
Öncelikle bütün Galatasaray taraftarına çok teşekkür ederim. Yoğun desteklerinden dolayı. Ee, ve başta annem olmak üzere bütün annelerin ellerinde öpüyorum. Duhan ve Aram'ın babası olan Murat Ahmet'e çok selamlar. Sevgilime de çok selamlar. Okan hocam sana çok güzel bir şey söylemek istiyorum. Ya gül gibi oynayan Victor Osimhen'i sen niye çıkartıyorsun? Gerek yok. Adamlar zaten on kişi kalmışlar. Baskı yapacağımız yerde boşu boşuna baskı yedik. Yani o maç dönseydi bütün bütün maç sana yazardı. Bu taraftar da seni güzel bir şekilde lanetlerdi. Bunlara gerek yok hocam. Çok güzel gidiyoruz. Sorunsuz, sıkıntısız gidiyoruz. Bırak diğerleri kudursunlar hocam. Biz yine yapacağımızı yapalım. Tekrardan yaptık, yine yapabiliriz. O güce sahibiz. Allah utandırmasın.
Çok güzel bir maç oldu. üç iki kazandık. Bu maçı da başarıyla kazandık.
Sen ne kazandın?
Evet.
İddialardan ne kazandın?
Ha? İddialardan sekiz lira kazandım.
Bugün açıkçası ne seyrettiğimden tam olarak emin değilim. Yani felaket top oynayan bir Galatasaray vardı ki gözümle görmesem adeta inanabileceğimi bile söyleyemem ama konu Galatasaray olunca tabii ilklerin takımıyız. Bugün bir Premier Lig takımını daha dize getirdik Manchester United'dan sonra. Ve ben bütün kalbimle söylüyorum, Galatasaray hariç ki bütün kalbim Galatasaray'ın bu turnuvayı kazanmasından yana. Belki de Tottenham Hotspur ilk üçe rahatlıkla bu turnuvayı kazanabilecek takımlar arasında söyleyebileceğim bir rakip. Ve biz gerçekten bugün harika bir iş başardık. Ben bütün kalbime inanarak söylüyorum. Eğer bu kupayı tekrar Türkiye'ye getirecekse o takım Galatasaray olacak. Yarın benim doğum günüm. Belki benim kariyer hayatım yolunda gitmiyor, aşk hayatım yolunda gitmiyor ama ben bugün buraya inanarak geldim. Maçı kazanacağımıza inanarak. Bu takım yine beni mutlu etmeyi başardı. Ölene kadar ben Galatasaray'la gurur duymaya devam edeceğim. Bu takımın parçası olmaktan gurur duymaya devam edeceğim. Çok teşekkür ediyorum.
Ya ben açıkçası takımın oynadığı oyundan çok memnunum. Osimhen'in çıkmaması lazım. Bizde de bir e, uğursuzluk şöyle geliyor. Rakip takım on kişi kaldıktan sonra Galatasaray daha iyi oynayacağına daha kötü oynuyor. Yani ben bugün mutlu olma sebebimden bir tanesi şu. Galatasaray sözü Türkiye'de kullanıyor. Avrupa'da bir şey yapamıyor. Biz bugün dünyanın en pahalı altıncı takımını yendik. Hem de beş altıya gidecek skordu. Dediğim gibi Galatasaray'ın aldığı galibiyetten memnunum ve en çok da e, aleyhimize sallayanlara karşı bugün iyi bir ders verdik, iyi bir galibiyet aldık. Takımımızı yürekten kutluyorum. Okan hocamız, e, Fatih hocamızın öğrencisiyken Avrupa Kupası'nı kazandı. Şimdi teknik direktör olarak inşallah o kupayı bu sene getirecek. İnanıyoruz bütün kalbimize. Biz bugün burada elli iki bin kişi destekledik. Biz desteklemeye devam edeceğiz. İnşallah e, yolun sonu UEFA Kupası'nı tekrardan kazanmak olacaktır.
Teker teker
Geçiyoruz turları Avrupa'da alacağız kupayı. Teker teker.
Yapı bugün yine üç iki kazanmayı bildi. UEFA Avrupa Ligi'nde lider olarak yolumuza devam ediyoruz. Ee, üç iki kazandık. Bu yolun sonu final. Finale kadar çıkarız diye düşünüyorum. Yeter ki Okan hocamız değişiklikleri zamanında yapsın. Yani yine ikinci golü yedikten sonra kulübeye ikinci değişikliği gösterdi. Gerek yok. Bunları zamanında yaparsa bu takım yine Avrupa'da final oynar. Yine Avrupa'nın e, ikinci kupasını yine Türkiye'ye getirir. E, ilk takım Galatasaray zaten Türkiye e, Avrupa kupasını getiren yine Galatasaray olur. Yeter ki hoca bir değişiklikleri zamanında yapsın. Icardi Galatasaray'dan büyük değil. Gerektiğinde çıkaracak. Gerektiğinde sahada tutacak. Yani burada takımda kimler kimler çıktı. Fatih Terim dışında bu takımda kimsenin kredisi yok. Icardi de çıkar, o da çıkar, bu da çıkar. Fa- Okan Hoca kendine yazık eder. Zamanında değişiklikleri yapsın. Bu takım Avrupa'da final oynar. Yapı bugün lider. Yapı bugün lider Avrupa'da.
Maçta her şey iyi giderken e, tek aksayan Icardi varken Icardi'yi çıkarmayıp bütün takım herkes Icardi'ye gol attırmak için uğraşmasaydı tarihi bir fark olurdu.
Daha oyunun devamında da Icardi aksamasına rağmen Osimhen'i çıkarıp Icardi'yi ısrarla sahada tuttu. Eğer Icardi yerine e, orta sahaya bir güçlü bir oyuncu girip de Mertens'i Osimhen'in yanına atsaydı o şekilde çift forvetle maç beş altıya giderdi. Belki tarihi bir fark olacaktı. Ama gene de Avrupa'da iyi adımlarla ilerliyoruz. Bu yolun sonu Avrupa Kupası. Okan Hoca'ya da teşekkürler.
Bugün güzel bir maç oynandı. Özellikle seyir zevki çok yüksekti. Ama Okan Buruk'un yanlış taktikleri var. Bu yüzden bence bu taktikleri değiştirmeli. Yani farka gidebilirdi gerçekten. O yüzden Osimhen'i çıkartmaması gerekiyordu. Hakim Ziyech'i daha önceden sokması gerekiyordu. Yoksa daha kuvvetli bir galibiyet olabilirdi.